Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Insurgency Sandstorm'da nasıl FPS arttırabilirsiniz, nasıl FPS'inizi yüksek sınırları çekebilirsiniz onu göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, çözümlere geçmeden önce ekranda gördüğünüz gibi abone olma oranlarımız çok düşük. Videoyu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Ve aynı zamanda herhangi bir sorunuz falan olursa bu video ile alakalı değil sadece başka oyunlarla da ilgili olabilir. Bu sorunları lütfen yorumlar kısmında belirtin. Şimdi videomuza geçelim. Evet, ilk olarak oyun ayarlarına geçmeden önce masa üstündeki işlemlerimizi bir tamamlamamız gerekiyor. Bunun için ilk başta görev yöneticisi ayarlarıyla başlayabiliriz. Bunun için CTRL Alt Delete yapıyorum. Görev yöneticisini oradan açabilirsiniz. Veya hemen altta görev çubuğundan sağ tık yaparak da görev yöneticisine gelebilirsiniz arkadaşlar. Buradan sol tarafta başlangıç uygulamaları çıkacak ve burada kullanmadıklarınızı devre dışı bırakın. Bu başlangıç uygulamaları ne? Siz bilgisayarı açtığınız zaman direkt açılacak olan uygulamalar. Mesela ben de işte Epic Games devre dışı, işte çeşitli kullanmadıklarım, mesela Steam etkinleştirildi. Steam'in açılmasını istiyorum. Açılmasını istemediklerimi devre dışı bırakıyorum. Burada açılmasını istemediklerinizi ve yani çok da gerekli olmayan şeyleri buradan direkt devre dışı bırakmanızda fayda var arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra buradan çıkabiliriz. Hemen masa üstünde sağ tık yapıyorum. Ben de tabii Windows 11 olduğu için size direkt çıkacaktır. Ben de Windows 11 olduğu için diğer seçenekleri göster diyorum. Burada Nvidia denetim masasına geliyorum. Tabii Nvidia ekran kartınız varsa bunları uygulayabilirsiniz. Nvidia denetim masasına geldikten sonra görüntü ayarlarına ön ayarla kısmına gelip bu alt tarafta benim tercihlerim kullana basıyorum ve buradan kalitede ise performansa çekiyorum veya dengeli, ikisinden biri bu ekran kartınızın gücüne bağlı olarak değişebilir arkadaşlar. Burada tabii en iyi FPS almak istediğimiz için biz performansa çekeceğiz. Bunu performansa çekince ne oluyor? Görüntü gördüğünüz gibi daha çok köşeli oluyor fakat daha akıcı oluyor. Kalitedeyken köşeler azalıyor ama akıcılığı da azalıyor. Yani FPS'inizde düşüş olacaktır. Bu yüzden köşeli görüntü olarak kötü olacak ama FPS olarak arttıracağı için biz burada performansı çekiyoruz ve uyguluyoruz. Ben şimdi uygulamayacağım. Bunu da yaptıktan sonra hemen buradan 3D ayarlarının yönetilmesi kısmına geliyoruz ve burada program ayarlarına basıyorum. Şimdi burada oyunu eklememiz gerekiyor. Direkt burada bastığınızda çıkabilir. Çıkmazsa da ekle kısmına basacaksınız bir kere. Evet, bakın burada gördüğünüz gibi Insurgency Sandstorm'u bulduk. Üzerine basıyorum ve seçilen programı ekle diyorum. Şimdi ekledikten sonra burada çeşitli ayarlamalar yapacağız. Mesela doku süzme kalite. Buna basıyorum ve buradan yüksek performansı seçiyorum arkadaşlar. Burada bunu yüksek performans alıyoruz. Doku süzmeyi yüksek performans. Ardından aşağı doğru iniyorum. Hemen burada mesela güç yönetim modu gözümüzü çarpıyor ve bunu da maksimum performansı tercih et kısmına basarak devam ediyorum aşağı taraflara doğru inmeye.
Burada OpenGL ile görüntü oluşturma GPU'sunda kendi ekran kartınız neyse onu seçiyorsunuz. Daha da başka yapacağımız ayar kalmadı. Bu ayarları yaptıktan sonra uygula diyerek buradan çıkabilirsiniz. Dediğim gibi 920 kalite yüksek performansta, güç yönetim modu da yüksek performans tercih ediyoruz. Ve buradan bunu da OpenGL'de ekran kartımızı seçip uyguluyoruz arkadaşlar. Bu işlemleri bu şekilde yaptıktan sonra buradan da çıkabiliriz. Ben şimdilik bunu uygulamayacağım. Pekala, bunu yaptık. Oyunu Steam'den aldıysanız hemen Steam'e geliyoruz ve kütüphane kısmına geliyorum. Burada hemen oyunumuzu buluyoruz ve sağ tık yapıyorum. Özellikler. Bakın genelde direkt zaten burada başlatma seçenekleri kısmı var. Bu başlatma seçenekleri kısmına benim size videonun alt kısmında, açıklama kısmında vermiş olduğum kodları buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Direkt yapıştırabiliriz. Kopyaladık. Hemen buraya yapıştırıyorum. Herhangi bir boşlukta kalmasın. Evet, bunu yapıştırdıktan sonra burayı da kapatabiliriz. Oyunu açtığımız zaman bu ayarlar yardımcı olacak bize. Hemen buraya arama kısmına gelip depolama alanlarını yönet kısmına gelmiyoruz. Pardon, akıllı depolama aç. Sizde tabii Windows 10'sa buraya şey yazabilirsiniz. Temp yazabilirsiniz. Aynı sonuç çıkacaktır temp yazdığınız zaman. Ben de şimdi Windows 11 olduğu için burada akıllı depolama olarak geçiyor Windows 11'de. Sizde de aynı şekilde olacak, bu şekilde olacak. Orada geçici dosyalar kısmından yine aynı şekilde yapacaksınız benim yaptığım gibi. Geçici dosyalar kısmına geliyoruz. Burada indirilenlerde önemli şeyleriniz varsa bu tiki kaldırın. Diğer her şeyi hemen gelip dosyaları kaldırın diyorsunuz ve burada gereksiz dosyalarınızın hepsini temizletiyorsunuz arkadaşlar. Bu da önemli bir adım. Şimdi bunun temizlenmesini bir bekleyelim. Evet, geçici dosyalarımızı da temizledikten sonra bir diğer adımımız, hemen yine arama kısmına geliyorum. Buraya çalıştır yazdım. Çalıştır yazdıktan sonra bakın burada prefetch kodu var. Bunu direkt yine açıklama kısmında vereceğim. Zaten normal olarak da yazabilirsiniz. Prefetch yazdıktan sonra tamam'a bastım. Burada bir devam seçeneği gelecek. Ona devama basacaksınız ve burada bir tanesini seçip hemen CTRL A yaparak hepsini seçiyorum. Ve bunların hepsini siliyorum arkadaşlar. Silinemeyenleri atla diyorsunuz. Bu şekilde bunları da sildikten sonra artık burayı da kapatabiliriz. Artık geçici dosyalarımızı falan silmiş olduk. Diğer adımımız olarak da oyun modunu açmamız gerekiyor. Oyun modu yazınca zaten direkt çıkıyor. Burada oyun modunu açık hale getiriyorsunuz arkadaşlar. Bunda zaten çok da fazla bir şey yok. Bunu da yaptıktan sonra yine arama kısmına gelip gizlilik ayarları, bunları hızlı hızlı yapabilirsiniz. Gizlilik ayarlarına geliyorsunuz ve bunları kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bu ayarlamaları da yaptıktan sonra buradan da çıkabiliriz artık. Evet, bir diğer adımımız ise yine arama kısmına geldim. Güç planı ayarları arkadaşlar. Güç planını seçine geliyorum.
Bu çok önemli. Bunu kesinlikle yapmış olmanız lazım arkadaşlar. Diğer oyunlar için de her oyun için bu yaptığım ayarlar geçerli. Bu FPS arttırma yöntemlerinin hepsini her oyunda uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bir kere uyguladığınız zaman daha da zaten çok fazla gerek kalmayacak. Hemen güç seçeneklerine geldikten sonra sizde dengeli olabilir ki büyük ihtimal genelde dengeli oluyor. Alt kısımda yüksek performans var. Onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Yüksek performans seçmeniz burada çok önemli. Eğer burada yoksa ek planları göster diyerek alt kısımda büyük ihtimal yüksek performansı göreceksiniz. Hadi diyelim alt kısımda da yok. Plan ayarları değiştire basıyorsunuz bir tanesinden. Ve orada yüksek performans bir ayar oluşturuyorsunuz kendinize. Bu şekilde onu yaptıktan sonra yüksek performans seçiyorsunuz ve masa üstündeki işlemlerimiz bu şekilde son buluyor. Şimdi oyundaki grafik ayarlarına geçebiliriz. Evet, oyunumuza girdik. Oyun zaten Türkçe karşılıyor bizi. Hemen ayarlar kısmına geliyorum. Burada bizim ilgilendiren kısım video ayarları arkadaşlar. Hemen video ayarlarına girdikten sonra görüntüleme modumuz tam ekranda. Çözünürlük 1920 1080. Çok kötü bir ekran kartınız yoksa 1920 1080'e alın arkadaşlar. Burada gamayı falan ellemiyoruz. Dikey senkronizasyonda kapalı. Eğer açarsanız karenizi sınırlıyor arkadaşlar. O yüzden bunu da kapalı tutuyoruz. Görüş alanı 90'da normal. Bu bu şekilde kalabilir. Düzgünleştirme. Şimdi bu düzgünleştirmeyi ben en iyi FPS istediğim için kapalı yapacağım ama çok kötü bir görüntü olabilir. O yüzden FXAA'yı alabilirsiniz veya SMA 1X. Bu ikisini almayın arkadaşlar. Bunlar çok fazla FPS'inizi düşürecektir. Ben o yüzden kapalı yapacağım şimdilik. Görüş mesafesi kalitesi düşükte. Doku kalitemiz düşük. Efekt kalitemiz düşük. Bunları düşüğe çekiyoruz. Yeşilliği, gölgeyi. İşlem sonrası kalitesi orta veya düşükte. Bu arada burada doku çok kötü olursa eğer doku kaliteniz ortaya falan çekebilirsiniz. Oynanamayacak durumda değilse ortaya falan alabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdilik hepsini düşüğe aldım. Kare düzeltmemiz kapalı. Kare sınırlayıcımız kapalı. Çözünürlük ölçeği. Şimdi bu sizde 100 olacaktır büyük ihtimalle. Bunu 90 çözünürlükte oynayın. Çok fazla FPS'iniz düşüyorsa 85 falan da alabilirsiniz ama o zaman çok fazla bulanık ve kötü gözükebilir. O yüzden 90 ideal olabilir. Hareket bulanıklığı kapalı. Nişan dürbün ayarını ellemiyoruz. Uzuv kopması kapalı. Kukla sayısı bunda düşük olarak yapıyoruz. Bitki etkileşimleri kapalı. Ortam perdelememiz kapalı. Yön bağımlı filtreleme burada 4x, 2x veya kapalı. Bu üçünden birini alıyoruz. Ben şimdi 4x ideal olacaktır. Kapalı. Kapalı bu da aynı şekilde. Dinamik gölge çözünürlüğü burada size 1024'e 1024 olabilir. Bunu çekiyorsunuz en düşüğe 256'ya 256. Aynı şekilde alt taraftakinde 256'ya 256. Bakın bu doku veriş akışını düşüğe çekmiyoruz arkadaşlar. Bu yüksekte kalıyor. Bu önemli. Bunun yüksekte kalması çok önemli.
Alt taraftaki de görüş alanı olarak ellemiyoruz onu da. Bu şekilde değişiklikleri yaptıktan sonra uyguluyorsunuz ve FPS'inizi bu şekilde çok daha yüksek kademelere çıkartabilirsiniz arkadaşlar bu ayarları yaparak. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.